Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su ile yapılabilecek çok basit ve puf puf bir kek tarifim var. Haydi hep beraber izleyelim. üç adet yumurta kullandım. Yumurtalarım orta büyüklükte. üç tane yumurtayı karıştırma kabımıza koyalım. Ben önden biraz şeker eklemiştim. iki çay bardağı kadar. üç tane yumurtayı kırdım. Üzerine üç çay bardağı şeker ilave ediyorum ve çırpmaya başlıyorum. Kek yaparken yumurtalarınızı önceden buzdolabından çıkartırsanız kek hamurunun ısısını dengelemiş olursunuz ve bu şekilde çok güzel kabarır. Gördüğünüz gibi krema kıvamına gelene kadar yumurta ve şekeri çırpıyoruz. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ılık su kullandım. Kesinlikle süt ve yoğurt kullanmıyoruz. Tekrar biraz karıştırıyorum. Üzerine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum ve üç çay bardağı kadar un ekliyorum. Şimdi un miktarı kullandığınız bardak ölçüsüne göre değişebilir, yumurta büyüklüğüne göre değişebilir. Ben üç çay bardağı kullandım fakat kek hamurunuz akışkan bir hamur olacak. Ona göre un miktarını siz dengeleyebilirsiniz. Tekrardan hepsini birbirine karıştırıyorum. Kek hamurum hazır. Şimdi kek kalıbını yağlayacağım. Bir parça margarin ile yağlıyorum ve kesinlikle yapışmıyor. Başka herhangi bir şey kullanmıyoruz. Her tarafını margarin gelecek şekilde kaplıyorum. Hazırlamış olduğunuz kek harcını dökün. Kıvamını görüyorsunuz şu anda. Bir miktar ayırın kek hamurunuzdan. Bir yemek kaşığı kadar kakao ilave ettim. Bu tamamıyla renk katsın diye sade de yapabilirsiniz aynı zamanda. Kakaolu hamurumu hazırlıyorum. Fırınımı bu arada ısıtıyorum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına koyuyoruz kek hamurumuzu. Bu esnada fırınımızı açabiliriz. Hazırlamış olduğumuz kakaolu karışımı da üzerine gelecek şekilde döküyorum.
Bu şekilde kek kalıbını birkaç defa masaya veya tezgaha vurarak içerisindeki hava kabarcıklarını mutlaka çıkarın. Birkaç defa havaya kaldırıp vuruyoruz veya sallayabilirsiniz. yüz seksen derecede pişirdik. Gördüğünüz gibi puf puf hem çok güzel kabarmış hem de çok lezzetli bir kekimiz hazır. Evde süt, yoğurt olmayınca yapabileceğiniz bir kek tarifi. Dokusunu göstereceğim şimdi size. Gerçekten yumuşacık bir kıvamı var. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sevgiyle kalın.